Çek şunu burnumun dibinden, patlayacak matlayacak.
Sen bir kalleşlik yapmazsan patlamaz. Önüne bak önüne.
Şimdi gideceğimiz mahallede bir aydır yoğun satış dönüyor. Narkotik şube olarak yeni hedef bölgemiz orası olacak. Gidince detayları anlatacağım.
Anladım.
Ne oldu? Mesaj kimden? Sevgilinden mi?
Aslında bir ihbar var amirim. Epey de önemli.
Yapma ya. Ne ihbarıymış bu?
Afganistan'dan gelmiş birkaç tonluk eroin ham maddesi. İlginizi çeker mi amirim?
Birkaç ton mu? Hadi ya. Kesin bilgi mi?
Evet amirim. İhbar bizim şubeden gelmedi ama bilgi bilgidir. Ee, narkotik amiri olarak karar sizin tabii.
O zaman hadi sür bakalım. Gidelim şu ihbara. Birkaç ton ha? Hadi bas bakalım.
Baş üstüne.
Yavaş oğlum yavaş.
Kimden geldi bu flash disk?
Postayı sahte isimle yollamışlar. Bilemiyoruz.
Virüs falan olmasın? Neyse tak bakalım, merak ettim.
Takıyorum efendim. Bir video dosyası var sadece. Oynatıyorum.
Mesut değil mi bu?
Evet, şu da Engin Müdür. Yanındaki de Hüsnü Başkomiser.
Ne zaman çekilmiş bu? Belli mi?
Evet savcım. Görüntüler iki gün önce çekilmiş.
Güya Mesut nerede bilmiyordunuz ha müdür bey? Günlerce bizi oyalamışlar. Bu ne demek biliyor musun? Devlette, adaletle dalga geçmek demektir.
Epey ısrarcısın müdürüm.
Beni burada rehin tutamazsınız.
Are you sure? Bir etrafına bak istersen. Sen burada tutsaksın. Ve biz sana ne istersek onu yaparız.
Kendinize çok güveniyorsunuz değil mi ha? Beni burada kimsenin bulamayacağını sanıyorsunuz.
Listen Grandpa. Sen rahat et diye her şeyi ayarladık. Yoksa seni bodrum katta soğuk pis bir depoya kapatmayı da bilirdim. O yüzden don't move. And relax. Şansını da zorlama.
Asıl şansını zorlayan sensin. Yakında anlayacaksın her şeyi.
Şu halde bile tehdit etmeye çalışıyor. Ne tatlı. Bir yandan da hüzünlü.
İçeri haber ver.
Beklediğimiz araç geldi.
Aracı kontrol edin. Ben geliyorum birazdan. Görüyorsun Rıza. Bad boys always win.
Hemen kasayı kontrol edeceğiz.
Bırak beni gideyim.
Gel buraya gel.
Ya bırak beni bak bırak. Ulan tuzak, kaçın lan kaçın. Ah!
Ne oluyor?
Anlamadım.
Git git bak. Kapa çeneni.
Polis baskın yapmış.
Ne duruyorsunuz? Çıkın savaşın hemen. Boşuna gülüyorsun. Ölürsem seni de yanımda götürürüm.
Yerinde olsam nasıl teslim olacağımı düşünürüm. Birazdan şu kapıyı kırıp girecekler. Hazır mısın John?
Sen kapayacak mısın çeneni? Lanet olsun hepinize.
Teslim oluyorum.
Gel böyle gel gel gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Bu sonuncuydu abi.
Dikkat edin. Ev büyük, içeriden birileri çıkabilir.
Hakan Hüsnü, bahçeyi alın siz. Silahları toplayın. Mesut Selim benle.
Ben yukarı çıkıyorum.
Ulan beni kelepçe durdurabilir mi sandınız? Hadi Samış. Hadi oğlum. Daha önce yaptın yine yaparsın. Bir, iki.
Kal orada.
Selin, iyi misin?
At silahını.
Yaklaşma. Yoksa ölür.
Sonra sen de ölürsün.
Sahiden bu riski alacak mısın?
Yapma.
Baba dediğin adamın ölümünü izleyecek misin? Yüreğin yetecek mi?
Tamam. Adilik yapma, sakin ol. Bak bırakıyorum.
Nice. Aferin.
Usta iyi misiniz?
İyiyiz usta, iyiyiz.
Baba.
Rıza baba sen?
İyiyim.
Seni bırakmam dedim baba. Hatırlıyorsun değil mi?
Abi ikisi ağır yaralı. Teslim olana kelepçe taktım. Ambulanslar gelene kadar kaçmasınlar diye.
Ya Samir, onu göremedim.
Kamyondaydı. Mesut abi direksiyona kelepçelemişti.
Hani oğlum nerede?
Nasıl ya? Allah kahretsin. Nasıl olur ya?
Ne bileyim oğlum, olmuş işte. Çok uzağa kaçmış olamaz. Bir anons geç hemen.
Polonezköy bölgesi tüm birimlerin dikkatine. Şüpheli şahıs kaçıyor. Tekrar ediyorum. Şüpheli şahıs Polonezköy civarında firar halinde. Üzerinde siyah renkte kaşemont, altında takım elbise var. Esmer sakallı, kırk beş elli yaşlarında. İsmi Samir. Afgan göçmeni. Görüldüğü yerde önlem alın.
Müdürüm geçmiş olsun.
Teşekkürler savcım.
Burada küçük bir kıyamet kopmuş. Bu kadar yaralı ceset.
Hepsinin açıklaması var savcım.
Olsa iyi olur. Çünkü her şeyi tek tek soracağım. Özellikle Mesut konusunda hesap vermek zorundasınız. Nerede olduğunu bilmiyordunuz. Görüşmediğinizi söylemiştiniz.
Yalan söylemek durumunda kaldım. Ama keyfimden değil, mecburiyetten.
Eğer hala Mesut'la görüşmek isterseniz işte kendisi geliyor.
Rıza müdürün burada ne işi var?
Dün hastaneden kaçırıldı. Burada saklandığını öğrendik. Biz de gelip kurtardık.
Bir dakika. Ne ara kaçırıldı? Siz nasıl... Ne biçim bir hikaye bu?
Sizi yorduk buralara kadar savcım.
Geçmiş olsun Rıza Bey.
Sağ olun, sağ olun.
Ama bu nasıl iş? Sizi Mesut vurmamış mıydı?
Hikaye uzun ve hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Ama aradığınız herkes burada. Veremeyeceğimiz hesap yok.
Ama en çok merak ettiğinizi en baştan söyleyeyim. Beni Mesut vurmadı. Geliyor beni vuran. Beni vuran bu adamdır savcım.
Siz bu işi bana en başından anlatsanız iyi olacak.